Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim, teşekkür ediyorum sizlere. Destek ve yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıyetten şöyle bir göstermem gerekiyor ki kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. Ee, WhatsApp ve Instagram üzerinden yapmaktayım bireysel açılımlarınızı. Ee, videolarımın altında açıklama bölümü var arkadaşlar. Açıklama bölümünü tıklayarak, e, oradaki linklere tıklayarak daha doğrusu bana ulaşım sağlayabilirsiniz. E, güzel bir açılım olacağından eminim. Sizler dileklerinizi içerinizden geçirin ama öncelikle abone olarak, beğen butonuna basarak ve tüm zil bildirimlerini açarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten biliyorum desteklediğinizi. Ayrıca de çok çok teşekkür ediyorum sizlere şimdiden. Evet, dileklerinizde bulunun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Umarım güzel şeyler çıkacaktır ve sizlerin tüm soru işaretlerini aydınlatacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu sizin fincanınız öncelikle. Temiz ve güzel bir fincan. Ee, biraz böyle karmaşalarının olduğunu görebildim. Ama o karmaşaları da tabii ki neymiş bakacağız. Ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Evet arkadaşlar, bana doğru odaklanmanızı istiyorum sizden ve ben artık açılıma başlıyorum. Öncelikle kafanızda büyüttüğünüz bir takım problem ve sıkıntıların olabildiğini görebilmekteyim burada. Evet, problemleri çok fazla kafanıza takmaktasınız, haklısınız, takılmayacak gibi değil diyebilirsiniz. Fakat artık o problemler, kafanızda büyüttüğünüz o sıkıntı, stres e, ve insanlarla alakalı olan bazı gelgitler tamamıyla ve tamamıyla sizin için e, pozitife dönecek. Yani siz şu anda evet sıkıntıdasınız, insanlar hakkında sıkıntıda e, bulunmaktasınız fakat artık bu sıkıntılı günlerinizi hayatınızdan ekart edeceksiniz. Yani bitecek artık o sıkıntılı günler. Çünkü soru işaretlerinizi tamamıyla aydınlattığınızı görebilmekteyim. İnsanlarla alakalı olan bazı problemlerinizi çözebildiğinizi görebilmekteyim. Benim burada şöyle bir şey söylemem lazım. Üç kişilik bir ilişki haline almış, bir evlilik halinde almış olabilir tabii ki. Nasıl almak isterseniz o şekilde alın ve kabul edin arkadaşlar lütfen. Şimdi bir insan, iki kişi arasında kalmış olan bir insan var. Yani sizin eşiniz ve siz üçüncü kişi olabilir. Siz eşiniz ve sizin tarafınızdan olan bir üçüncü kişi olabilir. Yani bir üçüncü kişi var burada, net olarak görebilmekteyim. Aslına bakarsanız sizin ilişkinizi mahveden kişi o.
O şekilde görünüyor. Ee, yakın bir zaman içerisinde sağlıklı bir karar vererek e, o kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız. Yani o kişiyi hayatınızdan çıkartma doğrultusunda ilerleyeceksiniz ve tamamıyla çıkartacağınızı net olarak görebilmekteyim. Bir kişiyle e, ağız tartışmasına gireceksiniz. İki vade içerisinde bir kişiyle ağız tartışmasına gireceksiniz. Ve bu ağız tartışması, tabii ki de şiddet yok arkadaşlar. E, ağız tartışması yapacaksınız sadece. Ve bu tartışmadan sonra tamamıyla e, bütün sinirleriniz, bütün e, stres ve sıkıntılarınız, her şeyiniz daha doğrusu e, tamamıyla ve tamamıyla temizlenecek. Çünkü o kişiye e, içinizi boşaltacaksınız. Çünkü e, patlamaya bir hazır bomba gibi olmuşsunuz o kişiyle alakalı. Hep yanlış yapmış, hep yanlış görmüşsünüz bu kişi yüzünden. Yani bu insan size hep yanlış yapmış olduğunu görebilmekteyim. Ve bu insanı şöyle bir e, patlayınca rahatlayacaksınız ciddi anlamda. Çünkü bu zamanı beklemişsiniz. Resmen e, zamanı var demişsiniz bazı şeyleri yapabilmek için. Artık zamanın geldiğini düşüneceksiniz ve o insanı patlayacaksınız resmen. Ama rahatlayacaksınız da. O onu hak etti diye düşüneceksiniz. İş hakkında baktığımda ise arkadaşlar bir iş teklifi gelebilir sizlere. Bir ortaklık teklifi gelebilir. Kendi işinizin patronu olacaksınız. Kendi işinizi yapacaksınız. Ama insanlara karşı da güvensizliğinizi net olarak görebilmekteyim. Yani insanlara güvenmiyorsunuz. Bugüne kadar hep bir yanlış, hep bir hüsrana uğradığınız için ne yazık ki artık insanlara e, güvensizliğiniz başlamış ne yazık ki. İş konusunda, aşk konusunda, akraba konusunda her şeyle alakalı. Neden? Çünkü devamlı iyi niyet göstermişsiniz. Çok özür dileyerek söylemek istiyorum. O iyi niyetinizi sizin enayi olarak bilmişler ve etinizden, sütünüzden yararlanmaya çalışmış insanlar. Ve bu yüzden bunu farkındasınız siz ve bu yüzden de insanlar artık e, o kişilere karşı, tüm insanlara karşı bir güven probleminiz var ve bu iş konusunda da bir güven problemi e, yaşayacaksınız. Ve bu sizin geleceğinizi etkileyebilir. Bana kalırsa benim görebildiğim kadarıyla bu iş teklifini kabul edin. Çünkü e, siz bir verirseniz bin kazanacaksınız ve bereketli zamanlarınız artık başlamış. Yani bereket, huzur, e, bol kazanç ciddi anlamda görünüyor. Falınızda net olarak görünüyor arkadaşlar. Yani iş konusunda da eğer e, bir iş yeri açmayı düşünmeyen, e, bir işe başvuru yapmış olan arkadaşlarım var ise bir mülakata gireceksiniz. O mülakattan sonra güzel mi güzel ebedi bir iş kapısı görünüyor, tertemiz. E, iş konusunda tamamıyla bir dikiş tutturacaksınız artık. Yani artık e, tamam, buraya kadar finansal sıkıntılar ve bu finansal sıkıntılar artık bitiyor arkadaşlar. E, çok az bir zaman, çok az bir süre kalmış. Evet. Şimdi saçımı düzelttim, gözümü aldı teminden beri.
Arkadaşlar bir akrabanızdan, bir akrabanızdan bir yanlış göreceksiniz. Yani maddiyatla alakalı ya da maneviyatla alakalı e, bilmiyorum. Bir değer kapısıyla alakalı olaraktan bir yanlış göreceğinizi net olarak görebilmekteyim burada. Evet, e, sizi hüsrana uğratacak bu insan, beklemiyorsunuz, yardım etmek isteyeceksiniz ya da e, bir yardım isteyeceksiniz, o size yardım etmeyecek, e, siz ona yardım edeceksiniz, o size e, geri yardım ettiğiniz, e, verdiğiniz parayı geri vermeyecek ya da bilmiyorum. Bir hüsran var burada. E, akrabanızla alakalı olarak görebilmekteyim. Kesinlikle eş dost değil. Sadece akraba olarak görebiliyorum. Bir yanlış yaptığı net olarak ortada e, ve sizi bir engelleme yapabilir ya da bir konuşma, görüşme yapacaksınız, istiyorsunuz konuşma ya da görüşme yapmak ama o hep sırtını dönmüş, yani kaçıyor sizden. Açıkçası bu şekilde çıkmış. Evet, ex partnere değinmek istiyorum şu anda. Ee, arkadaşlar arkasını dönmüş ve gitmiş. Yani çok fazla bir şey anlatmamış, çok fazla bir şeyler açıklamamış, e, kendisini almış ve çekmiş gitmiş olan bir insan görebilmekteyim. E, bu gidişten aslında kendisi de pişman olmuş. E, pişmanlığı söz konusu net olarak görünüyor. Uzun zamandan beri e, bir türlü İçini açamamış, sizlere bir türlü gelememiş. Neden? Çünkü bir e, cesaretsizliği var. E, sizden biraz böyle çekinmelerini net olarak görebilmekteyim. Çünkü lafı ağır diyor. E, bir şey söylerse kalbim kırılabilir ve tamamıyla bir kopma noktasına gidebiliriz. Sinirinizin, öfkenizin, ona karşı kininizin geçmesini bekleyen bir insan. Evet, e, geri dönüş yapacak, eminim bundan. Geri dönüşünü yapacak. Ama biraz geç olacak. Bu geri dönüş geç olacağını görebilmekteyim. Ama dönecek, emin olabilirsiniz ki dönecek bu insan. Döndüğü zaman da bazı e, şeyleri anlatacak. Yani neden gittiğini anlatacak sizlere. E, artık gitmek konusu neyse onu tamamıyla anlatacak. Ve gittikten sonra neler yaşadığını e, ve enerjileri nasıl oldu, sizsiz neler yaşadı, bunların hepsini teker teker e, itiraf edecek bu insan. Ve tamamıyla suçluluk duygusuyla birlikte gelecek. Diyecek ki ben çok e, yanlış yaptım, evet hatalıyım, biliyorum hatamı, daha fazla da üstüme gelme diyebilir sizlere. Ve bu yüzden de e, siz çok fazla üzerine gitmeyeceksiniz. Neden? Suçunu ve günahını kabul ettiği için bu insan. Yani suçunu ve günahını kabul etmeseydi üzerine gidebilirdiniz ama suçunu ve günahını kabul edecek bu kişi. Yani kendi kendine zaten sizin söylemek istediğiniz her şeyi söyleyecek kendisine. O yüzden de siz çenenizi çok fazla yormayın derim arkadaşlar. Evet, dilek tutulsun, dilekler tutulsun arkadaşlar.
Dilekleriniz sular, seller gibi olacak. İnşallah da tüm dilek, istek ve hacet kapılarınız sonuna kadar açılır ki sizler de çok mutlu olursunuz. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde yükseğe çıkmışsınız. Artık yükselme zamanı gelmiş ve geçiyor bile. Ee, siz bütün negatiflikler beni buluyor. Hiçbir şekilde pozitif bir enerjiye sahip değilim ve pozitiflikler hep e, bana sırtını dönüyor gibi e, düşüncelerde bulunuyorsunuz. Ama bu şekilde yapmayın lütfen. Neden bu şekilde yapmayın diyorum? Çünkü pozitif düşünün ve pozitif kendinize doğru çekin lütfen arkadaşlar. Negatif düşünerek negatifleri kendinize doğru çekersiniz ve bu sefer de hep mutsuz olabilirsiniz tabii ki. Arkanızdan konuşan, görüşen insanlar çok fazla var. Hani derler ya böyle meyve veren ağaç taşlanır, beyce beyin arkasından da konuşur insanlar. Hiç, yani hiçbir şekilde umursamayın, takmayın. Duyarsanız bile duymamış gibi yapın lütfen. Çünkü herkesin arkasından konuşan insanlar var. Bilirsiniz yani insanlarımız bu şekilde. Göz çıkmış, hanenin tam ortasında oluşmuş olan bir göz var ne yazık ki. Olacak olan işleriniz hep bir sekteye uğruyor, hep direkten dönüyor. Tam e, misal veriyorum buraya arkadaşlar. Atıyorum bir bankadan kredi çekeceksiniz. E, krediniz ön başvurunuz yani onaylanıyor, ön onay geliyor ve oraya gittiğiniz zaman başvurunuz olmuyor gibi. Yani hep böyle bir direkten dönme, hep direkten dönme e, konuları var burada net olarak görünüyor. Ve bu da e, hanenize girip çıkan ya da çevrenizde bulunan E harfi net olarak çıkmış. E harfi var. E, bu insanın isminin içerisinde R harfi var. S harfi var ve bu insana dikkat edin lütfen. Çünkü e, kem gözlü bir insan ve bu kem gözünün de e, kem gözünün yeli sizi artık böyle tembellik dönemine sokmuş ve yavaşlama dönemine girmişsiniz. Hiçbir işiniz e, rast gitmediğini görebilmekteyim ve bu yüzden de bu insandan uzak durmanızı e, rica ediyorum sizden, uzak durun lütfen. Evet, sular seller gibi akan bereketleriniz. Yani burada bir çeşme çıkmış, bereket çeşmesidir o. E, sular seller gibi çıkmış arkadaşlar, tertemiz. Artık e, doldurabildiğiniz kadar dolduracaksınız. Hani derler ya, akarken doldurun. Evet, akarken doldurun arkadaşlar. Har vurup harman savurmayın lütfen. E, şu anda kazancınız güzel ve güzel olacak. Allah nasip kısmet ederse ve siz her istediğinizi yapacaksınız. Şimdi e, finansal sıkıntılarınızı net olarak görebildim ben. E, finansal sıkıntılarınızı tamamıyla ayak altına alacaksınız, net olarak görünüyor. Son olarak şunu da söylüyorum ve ben artık gideceğim arkadaşlar karşınızdan. E, Burada net olarak çıkmış bir devlet dairesi, bir mahkeme, bir mirasla alakalı konu. Yani bir e, devlet dairesini çok fazla takmışsınız. Kafanızı çok fazla takmışsınız. Hayatınızdaki merkezi nokta ve merkezi düşünceler haline almış. Net olarak görünüyor. Ve bu e, mahkemeyle alakalı olan sıkıntı yaptığınız hangi konu var ise ciddi anlamda tertemiz, aydınlık ve ferahlı olacak. Hiçbir şekilde kafanızı hiç kimseyi ve hiçbir şeyi takmayın lütfen. Çünkü bakın sular seller gibi olacak. İnşallah dilekleriniz var. Tertemiz, ferahlı bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. En önemlisi de sizleri mutlu edebilmek tabii ki. Benim için en önemli olan şey nedir? Sizleri mutlu edebilmektir arkadaşlar. Umarım ki açılımlarımda mutlu olabilmişsinizdir ve tüm moral, motivasyon, psikoloji her şeyinizi düzeltebilmişimdir arkadaşlarım. Ee, İnşallah her şey gönlünüzce göre, gönlünüze göre olur. İnşallah güzel kalbinizin ekmeğini yersiniz. Şimdiden yorum, destekleriniz e, ve beğenileriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ve ailemize yeni katılan arkadaşlarımız sizler de hoş geldiniz diyorum. Ee, ve ben artık huzurlarınızdan çekiliyorum arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın güzel dostlarım.